İpek Çeken'den herkese, tüm Yaşam Bir Sinema izleyenlere, takipçilerine selamlar, sevgiler. Yaşam gerçekten bir sinema. Ben dizilerle, sinemayla değil ama dizilerle yıllar yıllar öncesinde bu sektöre girdim. Devlet tiyatroları oyuncusuyum. O ayrı bir konu. Oyunculukla birlikte bu dizi sektörünü başlatanlardanız. Bununla onur duyuyorum, gurur duyuyorum. Bizi izlediniz Ferhunde Hanımlardan bu yana. Biz de şimdi bizleri izlemeye devam ediyoruz. Bu kanalın bu paylaşımları yapan kişiyi yürekten sarılıyorum, öpüyorum. Başarılarının devamlarını diliyorum. Eski fotoğraflarımızı yayınlıyor, bizi anıyor. Biz de sizlerle birlikte oluyoruz. Gönlümüzdekileri paylaşıyoruz. Ceplerimizdekileri paylaşıyoruz. Fotoğraflar olarak, paylaşımlar olarak. Sizleri seviyoruz. Sinemaları da izlemeye devam ediyoruz. Sevgiyle, sağlıkla, mutlulukla kalın. Mutlu kalın.